Selam gençler. Bir sıralama sorusuyla on beşinci testimizi bitireceğiz. Ee, bize diyor ki bu sözler kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur diyor. Bunun için benim ne yapmam lazım? Bir sıralama yapmam lazım. Bu tür sorularda yapılan e, büyük yanlışlardan birisi şu. Şimdi sıralama yapmaya başlıyor öğrenci. Mesela ilk üçünü dört, şimdi dördüncüyü sormuş ya bana mesela. Dörde kadar geliyor. E, tabii burada beş tane cümle olduğu için olacaktır, cevap çıkacaktır ama diyelim ki sekiz dokuz tane cümleli ya da yedi cümleli bir e, sıralama soruyor bana ve ben işte üçüncüyü sormuş, ilk üçünü buldum diye gerisine hiç bakmadan hemen üçüncüyü işaretliyorum. Bu çok büyük bir yanlış. Neden? Tamamını oturtmam lazım ki gerçekten koyduğum sıra doğru mu? Bu cümle böyle mi devam ediyor emin olmak için, değil mi? Şimdi biz bir sıralayalım bakalım bunlar nasıl sıralanacak. Bunlar da ne yaparız acaba bu tür sorularda? En güzel yol nedir? Nasıl çözülür? Ben şöyle çözüyorum. Önce yüklemi bulurum ben. Eğer tek yüklem varsa işim zaten çok kolay. Yüklemi bulup onu bir sona atarım. Şimdi bakalım. İlgisini çekiyor. Bakın. Yüklem hemen zaten birinci cümledeymiş. Diğer cümlelere gördüğünüz gibi bir yüklemi yok. O yüzden ben bir kere biri bir sona koyayım. Değil mi? Şimdi ilgisini dediğine göre burada bir uyanıklık yapacağım. Neden? Çünkü bu bir şeyin ilgisi değil mi? Bir tamlama var. İsim tamlamasının tamlananı bu. Neyin ilgisi olduğunu bulursam işim daha da kolaylaşacak. Bakalım neyin ilgisi? Okul ilgisini çekiyor, üzerinde ilgisini çekiyor, tarafından ilgisini çekiyor, öğrencilerin ilgisini çekiyor. Bakın öğrencilerin ilgisi isim tamlaması. Bu ikisinin yan yana olması lazım. O zaman birden önce ne gelecek? beş gelecek. Yani benim cevabım zaten beş ortaya çıktı. Devam edelim yapmaya. Sınavlara hazırlanan öğrencilerin ilgisini çekiyor. Sınavlara hazırlanan öğrencilerin ilgisini ne çekiyor diye bakabilirsin istersen. Özneyi bulmak ve başa koymak için ya da sınavlara hazırlanan öğrenciler de bu öğrenciler bakın birileri tarafından hazırlanıyormuş, görüyor musunuz? Tarafından hazırlanan. E o zaman ben bu dördü de beşin önüne koyamaz mıyım? Bir deneyeyim böyle. İlçenin girişimci öğretmenleri tarafından sınavlara hazırlanan öğrencilerin ilgisini çekiyor. Var mı bir sıkıntı? Hayır, yok. Peki ne çekiyormuş ee, bunların ilgisini? Ana caddenin hemen üzerinde açılan bu okul. Yani iki ile üçü de koyduğumda bir de sağlamasını yapayım. Hemen başlayalım. Ana caddenin hemen üzerinde, aa, bunu ters yazmışız pardon. Şu üç olacak, şu iki olacak. Ana caddenin hemen üzerinde açılan bu okul ilçenin girişimci öğretmenleri tarafından sınavlara hazırlanan öğrencilerin ilgisini çekiyor. Bakın cuk oturdu. O yüzden cevabım çok net bir şekilde Edirne.